Olmaz Ay hala! İtir yana! Kekilli feri! Çekil diyelim sana! İy! Ne istiyorsunuz benden? Ne vermişsiniz bana misiniz bizden? Kudur musunuz? Yuhu görmek kadar kaldı peki be, ha? benim balamı! Kaytar benim dilimi! Kudur musunuz, siz? Pazardan yığırsız! ...Su çekenden pul alırsınız... ...Ev tükenden pul alırsınız... ...Ne istiyorsun? Hazlık edeyim size! Ha? Tanışık mı? Fikir vermez var vaat! Senin neven cinayetçardır! çardır. Cinayet mecellesinin 117. maddesine esasen. Ona iş açılacak. Nöşüm balam, yuhu görmeyle baktan cinayet olup. Ney ney, bundan sonra yuhu görende gelip sizden icaz alarık. Budur sana deyirem. Geyter benim Yoksa bir kap nöğüt töküp seni idareni yandırıp ...Kül'e döndürürüm. <laughs> <laughs> Yandırarsan sen de gidersin nevi yanına. <laughs> Ha. Tapıldı. Başırsan bayaq. Qızın Bə, dələ səni oxşayıb da. Gözlə biraz. Mansurov. O məsmarovadın yetimkəsin burax getsin. Oldu. Navəvətə ilə ki bir də bundan sonra hər ağlına gələn şeyi yuxuda görməsin. Baş üstüne neyi? bundan sonra da görmek için kabulüme yazıları!